Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Visual Studio Code metin, metin editörünün kurulumunu gerçekleştirdik. Şimdi de metin editörümüzü açıp e, metin editörümüzün ayarlarından bahsederek ilk uygulamamızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle metin editörümüzü açalım. Evet, metin editörünü açtığımız zaman bizleri böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Şu anda hiçbir çalışma yapmadım. E, daha ilk kurulumu gerçekleştirdim. Öncelikle arkadaşlar, her zaman söylediğim bir şey var derslerde. Kesinlikle çalışmalarımız nerede olsun? Çalışmalarımız düzenli bir şekilde bir klasörde olsun. E demek ki ne yapacağız? Biz buraya bir tane klasör oluşturacağız arkadaşlar. Buna da ne diyelim? V T P diyelim. Yani web tasarımı ve programlama dersinin kısaltması. E, bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar Visual Studio Code uygulamasını açıyoruz ve buradan Open Folder komutunu vererek masa üstünden oluşturduğumuz klasörü gösteriyoruz arkadaşlar. Klasör seç dediğimizde, bakın klasör seç dediğimizde otomatikman sol tarafa V T P isminde klasör geliyor. Şimdi arkadaşlar çalışma yapmaya hazırız ama bundan önce isterseniz Visual Studio Code editörünün kısa ayarlarına, e, basit temel ayarlarına bakalım beraber. Bakın sol altta bir anahtar simgesi var, çark simgesi. Buna tıkladığımızda Settings açılıyor arkadaşlar. Settings. Settings bildiğiniz gibi İngilizce'de ayarlar demek. Yani metin editörümüzle ilgili ayarlarımızı yapacağımız kısım. Burada genellikle kullanılan ayarlara baktığımızda işte font size'ımız, e, editör boyutumuz, işte word wrap özelliğimiz, e, satır bittiğinde bir alta geçmesi gibi özellikler buradan ayarlayabiliyoruz. İster, istersek işte font size'ı yirmi beş değil de yirmi dört şeklinde veya daha büyük daha küçük olarak ne yapabiliyoruz? Ayarlayabiliyoruz. E, dosyalarımızı otomatik olarak kaydetmek istiyorsak da buradan e, on seçeneğini, on focus change veya window change özelliğini açıyoruz. Yani genel ayarları yaptığımız kısım burası. Direkt zaten burada yaptığımız ayar direkt kaydoluyor ve kapatıyoruz arkadaşlar. İkinci bir ayarda e, eğer gözünüz e, koyu temalara alışık değilse buradan e, light tema dediğimiz, yani açık renkli temalarda ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Kullanabiliyorsunuz. E, buradan gene bakın arkadaşlar color temadan ne yapıyoruz? Buradan e, temamızı değiştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de e, eklentilerden bahsedelim. E, editörlerin, bu editörün güzel yanlarından bir tanesi sizin geliştirmiş olduğunuz alanla ilgili, örneğin Python dilinde uygulama geliştiriyorsunuz veya işte H T M L, C S S veya JavaScript'te uygulama geliştiriyorsunuz. Bununla ilgili e, çeşitli kod, sizin kod yazmanızda size e, yardımcı olacak, yani size e, kolaylık sağlayacak araçları ne yapıyor? Beraberinde getiriyor. E, bunları kurmak için de extensions kısmından bunları e, kod editörüne dahil etmek gerekiyor. Yani bunlar kod editörü kurulduğunda beraber gelmiyor. Biz bunları kur-, daha sonra kuruyoruz buraya. Şimdi arkadaşlar örneğin mesela JavaScript yazıyoruz buraya. Bakın JavaScript yazdığımızda JavaScript ile alakalı, e, şeyler çıkıyor.
Eklentiler çıkıyor. Örneğin mesela C S S konusu işleyeceğiz. Derslerimizde göreceğiz yine. Mesela biz bunu seçip install tuşuna bastığımızda ne yapıyor? Ee, editörümüze C S S ile ilgili bize yardımcı olacak araçları ne yapıyor? Yüklüyor arkadaşlar. Bunlardan da e, şey yapacağız. E, ilerleyen derslerimizde bahsedeceğiz. Arkadaşlar isterseniz hemen bakın arkadaşlar, eklentimiz kuruldu. Buraya eklentimiz artık çıktı. Evet. Genel ayarlarımız da bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz e, bir tane uygulama yaparak dersimizi burada bitirelim. E, kod editöründen de bahsedelim biraz. Şimdi biz burada V T P klasörüne ne yaptık? Masa üstünde bulunan bu V T P klasörüne arkadaşlar bağlandık değil mi? Buraya bir yol gösterdik. Şimdi bunun içerisinde biz ne yapıyoruz? Buradan aslında bir tane yeni bir metin belgesi, H T M L belgesi ne yapıyoruz? Oluşturuyoruz. Buna ne diyelim? İlk uygulama nokta H T M L. Arkadaşlar H T M L e, yani web sayfalarının uzantısı şu anda bizim e, statik web sayfalarımızın uzantısı H T M L. O yüzden e, oluşturduğumuz e, belgelere, dosyalara mutlaka H T M L uzantısını ne yapmamız gerekiyor? Vermemiz gerekiyor. Arkadaşlar bunu ekledikten sonra bize böyle boş bir sayfa geliyor. E, gene kod yazım editörünün güzelliklerinden bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar, buraya ünlem işaretini atıp tab tuşuna bastığınız zaman bu e, bizim H T M L için gerekli olan etiketlerimiz hepsini ne yapıyor? Otomatik olarak kendisi yazıyor. Ama bu olmamış olsaydı biz ne yapacaktık buraya? H T M L açacaktık. İçerisine head etiketlerimizi açacaktık. Daha sonra bunun içerisine ne yapacaktık? Body etiketlerimizi tanımlayacaktık. Ama buna gerek kalmıyor. Ünlem tuşuna basıp e, bunu böyle tab tuşuna bastığımızda, ünlem yazıp tab tuşuna bastığımızda e, editör bizim için ne yapıyor? Bunu uyguluyor arkadaşlar. Hemen buraya ne diyelim? İlk uygulama diyelim. Sayfamıza bir title atalım. Kaydediyorum arkadaşlar. V S Code editörü ile ilk uygulamamız diye bunu kaydedelim. Arkadaşlar projemizi çalıştırmak için direkt bakın masa üstüne gidip klasörümüzdeki uygulamaya ne yapabiliriz? Tıklayabiliriz. Ya da ikinci bir yolu da şu arkadaşlar, ikinci bir yolu Visual Studio Code editöründe F beş tuşuna bastığımızda bize çalışmayı hangi tarayıcıyla test etmek istediğimizi soruyor. Chrome seçili zaten. Buna Enter tuşuna bastığımızda ne yapıyor? Otomatikman çalışmamızı böyle bu şekilde çalıştırmış oluyor arkadaşlar. Gerçekten verimli, güzel, kullanışlı bir editör. Ee, bu editörü çalışmalarımız boyunca sıklıkla kullanacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.